Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte danalarla ilgili bir video çekiyoruz. Danaları göstermiştim bir videomda ama onlarla ilgili video çekmemiştim. Bu arada bunun adı Pehlivan arkadaşlar. Gerçekten çok akıllı bir dana. Bunların bilgilerinden bahsetmek istiyorum ben aslında bu videoda. Onların görsellerini de göstereceğim. Ama onların bilgilerinden de bahsetmek istiyorum. Bu danaları biz 8-9 aylıkken aldık. Pehlivanı da aynı şekilde. Bu çok akıllı bir danamız. Asla tepik atmaz. Asla vurmaz. Onları böyle 8-9 aylıkken aldık ama 8-9 aylıkken aldığımızda bunları şey yapması zor. Evcilleştirmesi zor. Ama bu bize zaten biraz akıllı geldi. O zaman 8-9 aylıkta almazsanız ishal olur, hasta olur. Bir sürü sıkıntıyla baş etmek zor olur. O yüzden hiç hastalıksız bu aylarda alabilirsiniz. Bu arada bunlar ne yiyor, ne içiyor, nasıl yerleri olması gerek, onları da size göstereceğim. Ama ilk önce ben bahsedelim, sonra yerlerine bir gidip bakalım. Bunlar saman yiyor. Saman yiyor. Saman yiyor. Arpa kırığı yiyor, kepek yiyor. Aynı zamanda bu şekilde biz bu zeytinlerimizi kestik hayvanlarımız için. Hayvanlarımız için yağ oluyor. Gördüğünüz danalarımız için. Gördüğünüz gibi şöyle topladığımız zeytinlerimizi hayvanlarımıza veriyoruz. Bakın mesela buradaki tatlı koyunumuzu bakın şimdi. Hemen size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu yağ bakın koyunlarımıza, danalarımıza yağ olarak geliyor. Zaten bunu koyunlar da sever, danalar da sever. Normal yaprakları da yağ yapıyor tabii bunların. Bu şekilde. Şimdi sizlerle birlikte su yerlerine bir gidelim.
Başla.
Evet arkadaşlar, şimdi danalarımızın kaldığı yerleri göstermek istiyorum. Gelin lütfen. Biraz kirli, kakalı ama biraz kirli ve kakalı. Ama bu danalarımızın kışın altları kakalı olursa arkadaşlar daha sıcak tutar onları. Bu şekilde. Evet. Burada sulukları var arkadaşlar. Sulukları bu şekilde buralara basıyorlar. Ağızlarıyla artık basmaları öğrenmeleri gerek. Basıyorlar ve ondan sonra buradan gördüğünüz gibi içiyorlar. Bu arada içi neden bu kadar pis derseniz ağzından döküldükleri şeyler hepsi buraya ama bir sıkıntı çıkmıyor. Hatta su içerken yanında bir şeyler yemiş gibi oluyorlar. Evet arkadaşlar, bunlar dana padoklarımız. Bunlara yem koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu yemler ne? İçinde mısırlar var. Yani silage. Silage dediğim şey de içinde mısır var. Böyle turşu. Turşu gibi yaptıkları bir şey. Gördüğünüz gibi ıslak zaten. Samanla karıştırıyoruz bunu. Bu şekilde içinde silage taneleri de var. Ve içinde kepekle arpa kırığı da var bu arada. Gördüğünüz gibi silage'larımız. Bu arada bunlar silage'ların mısır şeyleri plastik zannetmemeniz için söyledim. Gelin.
Arkadaşlar, bu arada danalarımıza aşı yaparken, iğne vururken, başka yani eğer korkuyorsa ya da böyle vuran bir danaysa onları tararken bile aşı yaparken bu gördüğünüz yerleri yaptırmanız gerekiyor ki her yemliğin, her padoğun başına bağlarsanız kolayca buraya zincirleyebilirsiniz dana. Evet arkadaşlar, aynı zamanda danalarımız için de tuzları koyuyoruz. Bizim yemeklerimizin içinde, diyelim her türlü yemeğinizin içinde kesinlikle tuz vardır. Bunların da tuzu yok. Yemeklerin içinde tabii ki de tuzları yok bunların. O yüzden böyle gördüğünüz gibi büyük yalama taşları alırsanız onun için daha iyi. Bu arada şöyle kalıp şeklinde olanlar da var böyle. Onlar da yalama taşı bu arada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu size gösterdim. Danalarımızı gösterdim. Nasıl olduklarını falan da gösterdim. Bir sonraki videoda da danaların nerelerinde yaralar çıkarsa oralarına bir şeyler yapmak, onun gibi videolarda çekeceğim. Ya öyle hani ilaç ben söyleyemem tabii, veteriner değilim. Ama danaları da gösterdiğim bir video yakında değil ama yapacağım. Bugünkü videomda danaların yerlerini, nasıl sıcak tutulur onu gösterdim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.